Herkese merhaba, D S S World'deyiz. iki nokta yedi güncellemesi geçtiğimiz hafta çıktı biliyorsunuz. Şu an Hürkuş'ta uçuyoruz. Yani Hürkuş diyeceğim ama bu aslında A yirmi dokuz B Super Tucano. Bunu ücretsiz olarak paylaşıyorlar. Yani şu uçak. Ben de indirdim. Bununla biraz takılacağım. Bir şeyler öğrenmek için. D S S World'e tekrar alışmak için. Çünkü yarım bırakmıştık helikopter aldıktan sonra. M S F S'i bekledik. Çıktı. Ondan sonra tabii daha iyiyiz artık. Hani şimdi buluta girdim. Bir dakika. Böyle bir çıkalım. Çok güzel bir görüntü olacak şimdi. Ve çıkıyoruz şu an acimsel bulutların arasından. Birazdan göreceksiniz ve gördünüz. Şu an yeni bulutlardayız. iki nokta yedi güncellemesiyle üç D volumetrik bulutlar ekleniyor simülatöre. Muhteşem bir şey. Yani şu anki kalite M S F S'teki ile aynı. Aynı. Yani direkt eşitlenmiş durumda. Orada da biliyorsunuz volumetrik bulutlar var ve hani orada da ışık sistemi çok iyi. Burada da çok iyi. Zaten aslında M S F S ile D S S bu anlamda daha ciddi bir rakip. Niye diyeceksiniz? Çünkü D S S World Eagle Dynamics tarafından aktif olarak geliştiriliyor. Sürekli güncelleniyor, sürekli bir şeyler çıkıyor, sürekli bir şeyler oluyor. Diğerlerinde böyle bir durum maalesef yok. Elbette gelişim devam ediyor ama çok daha fazla şey yönünde, hani odak hep üçüncü parti eklentiler firmalar tarafından oluyor. Burada da tabii içerik üretenler var ama D S S World gibi değil ya. Simülatörün ana çekirdek kısmı, ana kısım sürekli geliştiriliyor ve o yüzden sürekli gündemde ve sürekli bir içerik var. Daha böyle aktif bir topluluğu var. Canlı bir topluluğu var. Yeni güncellemeyle bulutlar artık çok daha gerçekçi oluyor. Yeni hava durumları geliyor ve bu devam edecek. Bu sadece bir başlangıç. Yani acemsel bulutların gelmesi bir şeyi e, bitirmiyor. Yıl sonuna doğru yine yeni gü-, güzel güncelleme çıkacak. Hani Apache falan bahsetmiyorum, hani diğer o-, olacak şeyleri. Onlar zaten paylaşmışlardı ama ben tabii bundan sonra daha sık aktaracağım. Şu an daha böyle kapalı ve çok bulutun olduğu bir yoğun havayı seçtik.
Bulutların yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz, yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz, kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Yani tüm ayarlamalar yapılabiliyor. Ciddi ciddi yapılabiliyor. Eski hali zaten kötü değildi aslında ama diğerlerine göre diyelim. Ama bu sefer yani şu anki kalite inanılmaz iyi. Hatta güncelleme geldikten sonra Sanal Solo Türk bir gösteri yaptı biliyorsunuz. Unsafe'in kanalında onuncu yıla özel olarak. Orada da muhteşemdi çünkü daha önceki gösterilerde ya hava durumu böyle boştu tabi, aslında görülsün diye biraz şey yapıyorlardı ama yine de yeni halinde gösteri yapmak ya da uçmak muhteşem. Bu olaylar şu an yani volumetrik hacimsel bulutlar multiplayer'de senkronize olarak çalışıyor. Elbette bu açık beta, yani iki nokta yedi güncellemesi henüz bitmiş değil. Yani inanılmaz iyi ya. Şu ışık sistemi ve bu bulut hava durumu sistemi de böyle oldu ya. Tabi ben direkt indirdim. <laughs> Çünkü öteki türlü olmuyor. Ya yok, mesele şeydi. E, şimdi yavaş yavaş biraz daha hani uğraştığımız için, vakit ayırdığımız için bundan sonra devam edeceğiz ama bu güncel biraz mazeret oldu. Bunu bekliyordum ben de. Ya bu şekilde uçmak harika. Helikopterle veya normal uçaklarla ya da şey C yüz otuz kurdum mesela. Kargo uçağı, askeri kargo uçağını kurdum. Ondan sonra böyle ücretsiz eklentiler var. Onlara bakıyorum. Hatta dün de e, parkta bir konusu açılmıştı onun. Şöyle buluta girelim mi? Şu an benim tabii grafik ayarlarım hani biraz tabii düşük kaplamalar falan ama bulutların kalite ayarı şu an standartta, onu da göstereceğim ayrıca. Ama yeterli bence, sıkıntı yok. Yani bu konuda gerçekten sıkıntı yok. Kaliteli bir iş çıkarılmış. Sanırım yani normal olarak hani düşük sistemde bile kullanan kişiler, uçan kişiler e, bu güncellemeyle sıkıntı yaşamayacak galiba. Şöyle biraz aşağıya gidelim. Alçalalım şöyle. Aşağıdan göstereyim çünkü bulutlar eklendiği için artık hani orada gölgeler falan vuruyor biliyorsunuz yere. Bir taraf işte bulut varken gölgeli oluyor, bir taraf güneşli oluyor falan. Bu da güzel bir ayrıntı. Çok daha böyle fark edilebilir oluyor. Şu an çok yoğun bir buluttan çıktık ya. Ufka bakar mısınız şu an? Şu an buluttan kapladığı alana bakın. İnanılmaz iyi. Şimdi ben bir yandan şey yapıyorum. E, D-pad'le döndürmeye çalışıyorum. Bir yandan da uçak sağa sola yatıyor.
Bu da e, C yüz otuz dolaşıyor böyle, buna bir rota çizmiştim. Hop, bizim uçak düşüyor bu arada. Şimdi geri gelelim. Mission Editor'a gelelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben sıfırdan yapayım. Tamam hadi şey yaptınız. Şimdi ilk defa indirmek istiyorsunuz. Merak sardınız. Ne yapacaksınız hani direkt kullanmak için? Şimdi herkes şöyle yapıyor çünkü. Editöre giriyorsunuz, görev editörüne. Mission editöre giriyorsunuz. Şurada şimdi uçaklar, uçaklar her şey yapılabiliyor buradan. Yeni bir görev diyelim biz. Ee, böyle yeni bir şey ayarlayalım kendimize. Türkiye'yi seçelim. Ondan sonra burada uçak ekleyebilirsiniz mesela bak. Burada modelleri yazar hepsinin. Tabi bunlar bende yok. Yani diğer uçaklar bende yok. İsteyeceğim onları. Haritalarla birlikte, yani Suriye haritasıyla birlikte. Ama şu an bu videoyu bir atlatalım. Bu A yirmi dokuz B benim zaten şu an kullandığım uçaktı. Ücretsiz bir modül, ücretsiz bir eklenti, yani bağımsız topluluk çalışması. Hatta başka eklentiler var işte C yüz otuz gibi, onları daha sonra baktıkça e, göstermeye çalışırım. Yani kurcalamaya devam edeceğim. Şimdi artık şeyim var, hani merakım var ve hevesim var. O anlamda ondan. Uçağı seçtiniz diyelim. Ondan sonra buradan yerleştiriyorsunuz. Bak geldi buraya şimdi uçak. Bir de rota çizdik şimdi yanlışlıkla, onu da sileceğim. Aynen, tamam. Add demeyelim, edit'te kalsın. Böyle uçağı taşıyabiliriz. Şu şekilde burada başlatalım uçağımızı. Buradan player olarak seçelim, yani biz kullanalım uçağı. Buradan biz kontrol edelim uçağı. Yapay zeka kontrol etmesin çünkü öteki türlü ona bir rota çizip izleyebiliyorsunuz. Güzel oluyor. Ya da bir savaş başlatabiliyorsunuz. Helikopter de ekleyebiliriz. Şuraya. Benim helikopterim var, onu, onu vermişlerdi. Uhey var. Uhi diyelim ya da bilmiyorum, fark etmez. O da öyle dolansın etrafta mesela şöyle. bin altı yüz kırk fitte dolaşacak o. Tamam, ben zaten yine e, nerede başlayacağım? Kendi uçağıma bakayım. altı bin beş yüz fitte başlayacağım. Tamam. Burada bulut ayarı var. Preset görüyorsunuz. Yeni hazır presetler var. Yani şey, hazır ayarlar işte. Bulutları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani değişik atmosferler var. Yağmurlu da olabilir ama ben de şimdi performans sorunu olmasın diye ben açmayacağım. Burada metar verisini de veriyor size. Q N C'yi ayarlayabiliyorsunuz. Rüzgarın hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ee, mesela ben hiç ayarlamamıştım bunları. Çok hızlı oldu <laughs> yalnız bu arada. Hani direct şey yönü mönü bunlar ayarlanabilir. Ee, görüyorsunuz. Bayağı güzel olur yani. Bir de dinamik olarak da tabii yapabiliyorsunuz bunları ama hani onu şu an ben e, çok ayrıntılı denemedim, bilmiyorum. Oluşturabiliriz. Orada bir ayar verip basınç ayarını verip böyle başlayalım. Mesela türbülans da var. Yine çeşitli ya değişik şeyler yapmayalım şimdi. Sis var yine. Dust smoke dediği olay var. Bunu da aktifleştirebilirsiniz. Hani bunlar şey için aslında biraz da işte farklı ortamda geçen bir simülatör ya bu, ondan. Ne yapalım? Overcast yapabiliriz. Overcast yedi olabilir mesela. Yapalım bunu. Tamam, overcast yapalım. Tam diyelim. Bizim başlayacağımız irtifa zaten altı bin beş yüz feet. Yine türbülans ekledik işte. Ondan sonra rüzgar hızlarını ekledik. Yönünü ekledik. Basıncı kurcalamadık. İsterseniz arttırayım ama ne olacak bilmiyorum. Bunu mesela daha aşağıya çekebilirim ya da böyle kalsın.
Sıcaklık falan da sanırım ayarlanıyor. Yine yukarıdan buradan tarihi değiştirebilirsiniz. Bunu kaydedeceğiz. Şuraya tıklayıp kaydediyorum. Bunu ben e, bildiğin Hürkuş video yapacağım. Tamam. Buradan başlarsam zaten yeşile basarsam Fly Mission derim. Yes diyelim ve başlayalım. Ve başladık. Şimdi yine bulutları görüyorsunuz. Ortamı görüyorsunuz. Böyle bir bulutlu bir hava ve karanlık değil de işte gölgeli kapalı bir hava var şu an. Şeyi atlamayalım. Şurada e, livery değiştirilebiliyor. Yani uçağa eklediğinizde tıklıyorsunuz ya üzerine. Şöyle. Şuraya tıklıyorsunuz. Bunu sivil uçak da yapabilirsiniz eğer ekipman koymazsanız, silah falan koymazsanız. Hürkuş, Black ve Red vardı işte, hani Red'deyiz şu an. Black vardı. Ben bunu zaten Instagram'da falan paylaşmıştım, Twitter'dan. Bunu Agil Hüseyinov yapmıştı. üç yüz seksen beşinci Pars filosunda uçan bir pilot. Orada hani ben de hatta oraya katılmıştım Discord'larına. Bunu paylaşmıştım hani çünkü ya birebir aynı özellikte uçak olmayabilir. Ancak aynı model <laughs> biliyorsunuz. O yüzden burada bir sorun yok aslında. En böyle bir live varken niye uçmayalım? Bununla başlayalım şimdi. Tekrar kaydedelim ve uçalım. Cold Dark yapmayı bilmiyorum şu an. Onlara belki çalışırız. Şu ismi kapatalım. Ve Hürkuş'la biraz dolaşalım Kafkasya'da. Şimdi bulutları görüyorsunuz yine. Helikopter nerede ya bizim? Aslında aşağıda dolaşıyor şu an, biliyor musunuz? Ve helikopterimiz burada. Yine görüyorsunuz. Şöyle dolaşıyor, uçuyor. Şimdi ben buluttan çıkacağım. Tekrar. Bu arada rüzgarı aktifleştirdim. Hani bir farkı var mı derseniz tam anlayamadım ama şeye de bakmıyorum şu an. Ekranlara falan da bakmıyorum. Şu an dokuz bin iki yüz fitteyiz. Birazdan ee, çıkacak. iki yüz knot'ta tırmanıyoruz.
Ve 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 ortam bakışını şimdi izleyin ya. Muhteşem. Oha nasıl çıkmışım ya ben. O kadar dik çıkılır mı ya? Ya çıkılır da işte biz şeye alışırız yavaş yavaş böyle gitmeye. Hornet gelirse var ya üf ne uçarız. Öğreneceğiz ya. Alpino yardım eder bize. Bir sürü yardım edecek insan var. Bu sefer biraz daha ciddiyiz. En azından bir temel var. Bir şeyler öğrendik filan. Harika ya. Çok güzel. İşte böyle oluyor bulutlar. Acemsel bulutlar geldi. İnanılmaz güzel oluyor. Hani şimdi hakkıyla oynayan birisi için inanılmaz bir olay. Şimdi ben sadece böyle video olsun, duyuru olsun diye video çekiyorum. Hani bu uçakla uçuyorum öylesine. Hakkıyla oynayan biri için, uçan biri için, operasyon yapan biri için var ya şu an inanılmaz bir ortam oldu. Farklı açılarda, farklı uçaklarla tabii daha da iyi oluyor. Ya bunu bile ben görüyorum ya şu an. Bir de sonuçta biraz elbette grafiğe takıntımız var. Benim grafiğe takıntım yok aslında, şöyle bir durum. Yani X P N on bir ya da Prepar gibi simülatörler çok ciddi simülatörler ve çok böyle inanılmaz kitleye sahip simülatörler ve bunu söylemeye gerek yok çünkü çok ciddi bir olay orası. Burası da aynı şekilde. Ben öyle simülatörlerin işte destek de var, para da var aslında bir bakıma. Ee, herkes bir şey yapmak istiyor. Ben e, günü yakalamasını istiyorum. Elbette simülasyonlar yavaş gelişiyor, simülatörler yavaş gelişiyor, simülasyonlar yavaş gelişiyor diye bir sözüm var kendime ait. Ben uydurdum. Yani volümetrik olmasa bile bir şeylerin daha iyi olması gerekiyor ya. X-Plane'de o yüzden biraz şimdi kullandığım için orada uçuyorum ya. İşte ara dün hatta Bakü'ye inmiştim. Bakü'de havalimanı çıkmıştı. Dizzeçki Design yaptığı. Oraya gittim de yani karanlıkta indi falan, çok kötüydü. Kör olacaktım o derece. Şeyi söyleyeyim yani sadece. Tabi burada gece gündüz döngüsünde farklı ortamlar yaratabilirsiniz de ben şimdi kurcalamayayım. Böyle uçalım. Öyle büyük bir kitle, öyle büyük bir ekosistemde e, bir şeylerin çok yavaş olması benim sinirimi bozuyor. Çünkü aktif geliştirildiğinde inanılmaz şeyler olabiliyor. Ama bak mesela D S S örnek olarak harika bir olay. Aktif gelişiyor ya. Sürekli bir geliştirme var. Sürekli bir development süreci var ve insanlar bazen simülatörlere olumsuz eleştiriler yapabiliyor ya da işte şey olarak hani developer tarafını, yani geliştirme tarafını atlayıp yapabiliyorlar. Ama di-, yani Eagle Dynamics bence böyle değil. Uçaklar belki eksik çıkıyordur ama bunlar bir süreç. Bunlar bile-, bilinerek yapılıyor. Yani sadece o olmadığı için öyle oluyor. Hatta mesela o Mariana adaları falan var ya işte hala çıkmadı ya da işte bazı bazı şeyler hani böyle çok fazla şey var. Simülasyonda olunca, simülatörde olunca gerçek şeyler aktarılmaya başladığında iş çok uzuyor ve insanlar yavaş yavaş yapmak zorunda kalıyor. Çünkü böyle yapılması gerekiyor. Öteki türlü yani fantastik bir oyun yapmıyorsunuz ya da arcade, e, aptal saptal öyle saçma sapan şeyleri yerleştirmiyorsunuz oyununuza. Öyle bir durum olmadığı için, e, çoğu olay, e, böyle yavaş yavaş yapılması gerekiyor.
Harika bir güncelleme. Ben hani bundan sonra aktif olarak devam edeceğim. Mekanikleri öğrenmek için, simülatöre alışmak için ve hani Anikam var artık sonuçta, pedal da var. Thrustmaster'ın da T on altı joystick zaten vardı. Throttle'ı zaten gel bırakalım göndermişti. Pedalları da göndermişti. Hani şu an bir şeyim yok, mazeretim yok. Performans sorunu da yaşamıyorum aslında bu ayarda uçtuğumda. Sadece e, şey istiyorum hani of, of kokpitte inanılmaz bir görüntü var ya. Şu an bulutlar standart ayarda bu arada. Grafik ayarlarım tabi biraz bir nebze düşük ama bulutlar standart ayarda. Bence sıkıntı yok hani benim için. Önce helikopter biraz takalım. Onun bir şeyini öğrenelim. Çünkü e, orada kargo taşımak da istiyorum. O mekanikleri atamak istiyorum. Anikam ve işte Throttle'a vesaire. Kısa yoldan öğrenmek istiyorum. Ee, ondan sonra e, böyle kendimce görevler oluşturup rastgele bir şekilde. Zaten e, dinamik görev sistemi getirmiştim. O sayede böyle çok daha iyi mantıklı görevler de oluşturulabiliyor artık. Tabii gelişiyor, gelişmeye devam ediyor. Böyle buluta girelim tekrar. Ya bu uçak böyle sanki daha meyilli böyle <laughs> hareketlere. Bilemedim. Ornetimiz yok, ne yapalım. Tobii Eye Tracker'ım var biliyorsunuz. Tobii Eye Tracker olduğu için hani eğer Ornet'le falan ciddi ciddi uçarsak geldiğinde elbette e, daha kolay olur benim için. Şimdi yine söyleyeyim bak, güneşin olduğu yerleri görüyorsunuz şu an. Bulutların arasından sızan o güneş ışınlarını görüyorsunuz. Daha aydınlık oluyor orası. Şöyle sağ tarafa bakarsak yine bulutları görüyorsunuz. Çok ciddi bir performans sorunu yaratmaması bence çok iyi. Öteki türlü gerçekten sıkıntı olabilirdi. Yeni haritada sabırsızlıkla bekliyorum bu arada. Yine hani şu an birkaç tane şey talep edeceğim. Onlar gelirse güzel olur. Zorla oynatın bana. Zor, zorla beni e, şey yapın burada. Öteki türlü olmaz. Silolara vurmayalım ya. Tabii bu ışık sistemi ve bulutlar kokpiti etkiliyor. Yani şimdi bu uçak tabii normal bir ücretsiz eklenti ama ışıklar elbette kokpiti biraz daha etkileyecek. Yani bunu sanırım hani denenler de yazmıştı. Zaten bu da normal bir süreç. Daha iyi bu uçakta elbette daha farklı olabilir ama ya da yüksek grafik ayarında.
Şu an bak değişik bir yere geldik. Şu an güneş burayı aydınlatıyor. Vay, böyle farkı görebilirsiniz değil mi? Yani net olarak farkı görebilirsiniz. İnanılmaz güzel ya. Yani gerçekten yani seviyordum. Zaten rakip olarak Microsoft Flight Simulator çıktıktan sonra hani rakip olarak sa-, sadece ben bunu görüyorum. Grafik ve development anlamında şey, yani aktif gelişiyor dedim ya, ya da işte ışıklandırma, grafiktir. Bir şeyler daha iyi yapılmaya çalışıyor her zaman. Ve, e, sürekli böyle toplulukla iletişim. Bunlar, e, önemli göstergeler. Şu an gerçekten grafik, e, kalitesi zaten hani tanıtım videosunda biliyorsunuz bir sürü olay gösterildi. iki bin yirmi bir ve ötesi isimli videodan bahsediyorum. Şu an helikopter de arkada dolaşıyor. Ben tekrar başlattım. Biraz böyle parçalı bulutlu yaptım. Helikopteri takip edebilirdim ama, e, biraz sıkıntı olur biliyorsunuz. Yani böyle uçuyor bu Türk Hava Kuvvetleri. Yani ortamı göstermek adına. Şimdi tekrar yukarı çıkalım. Ho, muhteşem. Şimdi durdurdum. F on bire basacağım. Serbest kamerayı böyle W A S D ile kontrol edebiliyoruz artık. Böyle bulutlara yakından bakabiliriz, inceleyebiliriz. Yani bildiğiniz bulutlar işte. Standart kalite tabii ki de. bin altmış fazla zorlamayalım. Elimize kalmasın. Maalesef hani grafik kartı şu an alınamayacak durumda. Bulutlara bakmak için hani böyle şu an uçuyoruz. Bulutların kalitesini böyle ve yani renklerini de ya da yoğun oluyor ya şimdi. Yani şu an çok güzel bir görüntü var ya. Gerçekten çok iyi. Yani on numara bir sistem ya. Kötü bir şey değil. Bu böyle dolaşmak bile çok iyi. Şu, bak şurada şimdi bak görüyorsunuz. Güneş buradan vuruyor bu bölgeye. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü M S F S'te bunu böyle çok ciddi bir şekilde görüyorduk ya. Çok hoşuma gidiyordu. Yine tepeleri görüyorsunuz ve bulutları görüyorsunuz. Vay vay vay. Of. Biraz daha yukarı çıkalım. Biraz daha yukarı çıkalım. Ve artık buradan sonra zaten olmaz o olay. Yani bulutların kalitesini göstermek için böyle bir dolaşayım dedim.
Grafik ayarlarım şu an bunlar. Evet, Terrain <laughs> Texture Low durumda e, böyle uçuyorum. Görüyorsunuz. Standart bulut ayarında şu an ultra yaparsam ne olur? Yani çok bir şey fark eder mi bilmiyorum da bir deneyelim hemen. E, çok bir şey olmadı ama birazcık sanırım F P S düştü. Evet, onu hissediyorum zaten. Şu an hissediyorum onu. Çıkmak istemiyorum simülatörden. Beni kimse çıkarıp X-Plane'e sokamaz. Ya belli noktalarda tabii bunu fark edersiniz ama normal bir olayda, bir oynanışta bir önemi yok bence. Onu da söyleyeyim. Zaten dediğim gibi bazı simülatörlerde de oyunlarda ışık sistemi, kaplamaların, materyallerin, işte modellerin o kalitesi iyi olduğunda standart olarak hani, hani bir modern teknolojileri kullandığında, sistemde kullandığında, bulut sistemi de aynı şekilde e, pek bir sorun olmuyor grafikle düşürdüğünüzde. O yüzden e, bir sıkıntı yok yani. Sadece göstermek olsun diye yapıyorum. Videoyu böyle de çekebilirim. Şu an çok böyle bir sorunum olmadı. Ama gerek yok ultra'da hacimsel bulutları göstermeye. Ancak harika duruyor şu an. Övmek istiyorum. Sabaha kadar hem bu uçağı hem de bulutları övmek istiyorum. Sabaha kadar D S S World'e uçmak istiyorum. Ciddi ciddi şu an böyle yani. X-Plane on biri sileceğim. Yer kaplıyor. Zaten yeni modüller gelirse X-Plane on bire gerek kalmayacak. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hürkuş'ta belki böyle Cold Dark bir şeyler öğrenirsek video çekeriz. Belki diğer versiyonla video çekeriz. Ben çok beğendim şu an uçağı. Hani gerçekten on numara. Hem bedava hem de böyle şimdi bu güncellemeyle denk geldiği için şu an çünkü uçaklar çok pahalı, eklentiler çok pahalı. Fiyatlar artmıştı geçenlerde. Geçen yıl artmıştı hatta değil mi? Bir ara böyle yükselmiş fiyatlar komple.
Mükemmel. Biraz da böyle sanal Türk Yıldızları versiyonu oluyor sanki ya, değil mi? Mükemmel bir atmosfer ya gerçekten. on numara bir iş ve devam edecek bu süreç. Hatta uçak gemisi için de yeni kontroller gelişiyor kokpitten. Daha doğrusu işte o kaptan köşkünden. Kontrol edebileceksin uçağı artık. Gemiyi daha doğrusu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Video açıklamasında D S S World fa-, forumunun hani parktaki o bölümün linki var, orada beklerim. Onun dışında bir, e, başlangıç yaptık tekrar ya iki yedi ile D S S World'de. Bundan sonra devam ederiz. Helikopterle mutlaka uçmalıyız ya. Mutlaka bir şey yapmalıyız. Mutlaka bir görev, nakliye görevi, ıvır zıvır yapmalıyız bir şeyler.